Merhabalar, Accretech marka Surfcom Touch 50 pürüzlük cihazımızla test ölçümü yapacağız. Cihazımızın X tarama mesafesi 50 mm, Z stroku 1000 mikron, 2000 mikrona kadar da bunun gibi uzun uçlar ile ölçüm Z stroku artırılabilir. Şu andaki standart uç ile ölçüm Z strokumuz 1000 mikron. Parçamızı ve ölçüm cihazımızı ölçüm yapılacak olan noktaya pozisyonladık. Ve tek yapmamız gereken şu anda buradaki ölçü tuşuna basmak ve ekrandan ölçümü eş zamanlı olarak takip etmek. Cihazımız 50 adet parametre sonucunu elde edebiliyor. ISO, CIS, Dinamo, ASME gibi tüm standartları destekliyor. Türkçe menüsü var. Bir USB ile bilgisayara data aktarımı yapılabiliyor veya direkt bilgisayara ara bağlantı kablosu ile de data bilgisayardan alınabiliyor. İzlenebilirlik açısından mail ortamlarında paylaşılabilir. Buradan da çıktığımızı print olarak elde edebiliyoruz. PT değerimiz gerekli bize. En tepe ve en vadi noktasının farkı demek PT parametresi. Parametreleri buradan toplu olarak da görebiliyoruz. Daha detaylı olarak da işte şu anda biz için gerekli olan parametreler bunlar, RA, RZ, RT, PT diye seçtik. Bunları da yine buradan artırarak pürüzlülük parametreleri işte bunları seçmiştik. Bunları da ekliyoruz. İstediklerimizi sonuç dediğimizde yeniden hesapla diyerekten tekrar ölçüm yapmadan aynı işte eklediğimiz parametreleri de elde edebiliriz. Cihazımız radyüslü parçalardan 2000 mikrona kadar Z range'i artırılabildiği için kolayca PT değeri sonucunu elde edebilmektedir. 1000 mikronluk Z range'ine kadar olan PT değerlerini normalde bu ölçümler kontur cihazıyla yapılması gerekirken. Teşekkürler.